Dünya güzelim benim.
Behramcığım, neredesin hayatım? Saat kaç oldu ya?
Açtım kanatlarımı, uçuyorum şu anda sana doğru. Sen hiç merak etme.
Hayırdır, sen niye bu kadar neşelisin? Ha?
Evet neşeliyim, ne var ya? Allah Allah. Hayat güzel. Kuşlar uçuyor. Bir kızı seviyorum, o da beni seviyor. Gelecekten çok güzel şeyler bekliyorum Nazo. Bak arabam benden daha mutlu. Bak bak. Duydun mu?
Maşallah, maşallah. Allah ağzının tadını bozmasın.
Amin.
Hadi Behramcığım, hadi. Bekliyorum hayatım.
Yok geliyorum geliyorum. Bir yere kaybolmuyorsun. Birlikte yemek yiyeceğiz ha, tamam mı?
Oylum yanında mı?
Yok. Eve bıraktım onu şimdi. Ya lafa tutma beni. Tamam hadi geldim. Kapat.
Görüşürüz. Oo, bunlar oylumla işi bayağı ilerlettiler desene.
Oo, nişan düğün aşamasına geldiler neredeyse Nazan abla.
Ay ne diyorsun ya? Bu ne acele böyle?
Yani Behram'ı biliyorsun. Taktı mı takar. Oyluma da çok fena taktı.
Eyvah eyvah, ben de bundan korkuyordum işte.
Niye? E bir yüzük falan takmaları daha iyi değil mi?
Güzide istemiyor.
Bir dakika. E, evlenmesini mi istemiyor yoksa Behram'ı mı istemiyor?
İkisini de istemiyor. Bana bak Ercan, sakın Güzide'nin istemediğini Behram'a söyleme. Delidir bizim oğlan. Şimdi geçer karşısına hayırdır, istemiyormuşsun beni falan der. Ben zor durumda kalırım lütfen.
Yok abla, söylemem öyle bir şey ya. Aha, geldi.
Ha, nihayet.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Ben ömrümde bu kadar güzel bir hanımefendi, böyle güzel bir cazibe görmedim. Ömrümde göreceğimi de düşünmüyorum. Hiçbir zaman kalk, ayağa kalk, endamın gözüksün.
Ne yapıyorsun ya?
Kurban olurum benim zeytin gözüm. Sana var ya, senin o dalgalı fınkır fınkır saçlarına ölürüm.
Tamam tamam hadi tamam.
Saygıdeğer müdürüm. Nasılsınız?
İyidir patron.
Gel buraya, bana öyle müdür ayağı çekme Yavuzlar. Ne haber?
Hayırdır, sen neşelisin.
Neşeliyim oğlum tabii, ne demek neşelisin? Neşeliyim ya. Neşeliyim, niye neşeli olmayayım?
Siz oturun, ben size bir şeyler hazırlayayım.
Olur, olur, yiyoruz. Yiyeceğiz.
Olur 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 olur.
Açız. Ne haber?
Hayırdır oğlum, bu ne neşe böyle?
Ya neşeliyim. Niye, niye siz bunu sorup duruyorsunuz? Neşeliyim, mutluyum işte.
Hmm. Oylumlu yüzük falan mı taktınız yoksa?
Yok. Daha takmadık ama. Bakalım, onu da takarız herhalde birkaç güne.
Yani sen buna sevinmedin. Niye?
Çünkü dün bir, bugün iki Behramcığım. Daha yeni çıkmaya başladınız. Ne oluyor ya?
Nazan abla sıkılmadın mı sen bunları konuşmaktan? Tamam ya. Söyledim. Tamam. Benim için tamam bu kız.
Yapma Behramcığım.
Ya niye niye? Bana bir niyesini söyle. Niye? Söyle.
Acele ediyorsunuz. Acele ediyorsun daha doğrusu.
Hı.
Ya şu kira meselesini de halledin artık. Aa, sen bu kirayı almadıkça Güzide de o evden çıkacak. Söyleyeyim sana bak, ev bakıyor.
Yemezler. Benim şu güzel modumu düşürmek için böyle ucuz numaralara başvurmana gerek yok. Ciddi misin ya?
Evet, son derece ciddiyim. Ben zorla o kirayı vermek için uğraşmam diyor.
Nasıl haklı? Öyle bir şey yok. Onu geçeceksin.
Behram.
Hayır ya, bir dakika.
Behramcığım lütfen beni zor durumda bırakıyorsun, yapma.
Tamam. Bir dakika, tamam bir dakika.
Efendim Behram.
Sevgilim. Ne haber?
İyi. Sen?
İyi vallahi ne olsun işte. Nazan ablamla restoranda oturuyoruz. Şey, gelmek ister misin? Alayım mı seni de?
Ee, yok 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 alma. Ders çalışıyorum şu an, hiç müsait değilim.
Peki. İyi misin? Canım bir şey çekiyorsa söylemen yeterli.
Çekmiyor. Hiçbir şey, teşekkür ederim, sağ ol.
Ha, tamam. Yani şey, hani bir şey istersen söylemen yeter. Onu biliyorsun yani.
Hı hı, biliyorum.
Oylum şey diyeceğim sana. Annen evden çıkacakmış herhalde. Doğru mu?
Evet.
Niye? Yani niye? Ben yabancı değilim ki.
Behram dedim ya bin kere. Yani annem babasının evinde bile bedava oturmaz.
Ne yapacağız peki? Yani nasıl ikna edeceğim anneni?
Edemezsin.
Evlensek?
Ya Behram.
Tamam, tamam. Peki. Tamam hadi sen çöz testini. Hadi öpüyorum. Ya tamam ya. Tamam. Sen söyle Güzide anneye, ben alacağım kirasını. Bir hayır kurumuna başlayacağım.
Güzide annemi.
Güzide anne. Ne, ne, niye şaşırıyorsun buna? Ya kaç kere söyledim bak evleneceğiz biz diyorum. Evleniyoruz, bu kız bitti gitti bak hop tık bitti. Tamam mı? Aldım ben bu kızı, ben de tamam. Bitti.
De.
Merhaba.
Merhaba.
Oylum Yenersoy. Randevumuz vardı.
Tabii. Ben doktor beye haber vereyim.
Oylum. Son kez soracağım. Emin misin?
Eminim.
Bak içinde ufacık bir şüphe varsa hemen geri dönebiliriz.
Bugün olsun bitsin Zeynep. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ya ne demek, her zaman, her zaman yanındayım.
Doktor bey bekliyor. Buyurun sizi alabilirim.
Tamam. Çantanı, montunu bana ver. Korkma tamam mı? Ben burada seni bekliyorum.
Tamam. Merhaba.
Merhaba. Geç kaldın sevgilim. Trafik mi vardı? Çok yakışıyor bu bileklik sana ya. Bir daha çıkarma olur mu? Bundan sonra doktora da birlikte gideceğiz. Benim seçtiğim doktora el ele kol kola gideceğiz. Bebeğimizin kalp atışlarını birlikte dinleyeceğiz. Cinsiyetini birlikte öğreneceğiz. Tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum?
Canımı yakıyorsun.
Oylumcuğum, o karnında taşıdığın bebek var ya, benim de bebeğim. Benim soyadımı taşıyacak. Dicle olacak.
Canımı acıt.
Lafımı kesme. Eğer bir hata yaparsan anneni, abini, dayını hepinizi bitiririm.
Eşin, dostun, sevdiklerin, hısım, akraban, sana selam veren, senden selam alan, şu gök kubbenin altında seninle alakalı kim varsa hiç kimseyi rahat bırakmam. Bırakmam. Anladın mı? Yemin ederim. O yüzden şunu takabilir miyim? Çok güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim bıraktığın için.
Bak şimdi. O nasıl laf ya? Tabii ki bırakacağım.
Efendim Zeynep.
Ya oğlum neredesin merak ettim seni.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Geldim zaten, evin oradayım, şimdi gireceğim. Hadi kapat.
Tamam görüşürüz.
Buyurun hanımefendi.
Tamam. Yani kapıya kadar getirmene gerek yok.
Yo yo şey yapacağım ya. Ben de geleceğim.
Niye?
Niye annene bir selam vermeyeyim mi ya? Ha?
Söylemeyeceksin değil mi?
Neyi? Bebeğimizi mi? Oğlum saçmalama, tabii ki söylemeyeceğim ya. Tabii ki söylemeyeceğim bir tanem. Sen ne zaman söyleyelim dersen o zaman şey yaparız, söyleriz.
Ben seni üzecek hiçbir şey yapmam. Kimsenin bunu yapmasına da müsaade etmem. Oylum. Benden nefret ediyorsun. Biliyorum. Senin için gözümü kırpmadan canımı veririm ben. Sen bunu biliyor musun? Ve bak bugün ben bizim için çok doğru bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Gerçekten çok samimi bir şey söylüyorum sana. Yani bugün bebeği aldırmış olsaydım. Oylum bak çok ciddi söylüyorum, kafanı duvarlara vuruyordun şimdi. Çok, çok, çok ciddi söylüyorum. Üzgündün yani, perişandın. Gerçekten diyorum. Değil mi? Canın o senin ya. Canım. Canım, benim canım, bizim canımız, bizim canımız. Ben o canı korumak için elimden ne geliyorsa yapacağım, tamam mı? Senin için, senin aşkın için elimden ne geliyorsa yaparım bir tane. Tamam mı? Ağlama artık ama ya. İçeride yüzün gülecek. Değil mi? Yüzün gülecek. <laughs> Anne şimdi bir fırça atarsa bana ne diyeceğim ben? Hı? Behram kızımı üzmüş derse? Ben çok üzülürüm. Benim üzüldüğümü görünce senin için parçalanacak. Sen çok üzüleceksin benim için. Değil mi? O yüzden hadi gül bir tanem. Hadi gül. Hadi benim güzel gülüşlü sevgilim. Hadi gül bir tanem. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Biz iyiyiz. Değil mi? Kimse bunun aksini düşünmedi. Düşünemez. O yüzden şimdi elimi tut. İçeri girelim. Hadi bir tane. Hadi. Gel.
Ya abla sen ne diyorsun ya? Olur mu öyle şey?
Ya anne, hayır dersem anlar.
Anlarsa anlasın. Adam bin...
Binlerce kişiyi mağdur etti yahu. Şimdi de rüşvetle davayı satın almaya çalışıyor. Hayır, alet olmayacaksın diyorum.
Anne ama benim Oltan'ın yanında kalmam şart.
Güzide teyze, babama karşı bir şey elde etmek istiyorsak Ozan'dan başka kozumuz yok.
Yoksa yok oğlum. Yoksa yok.
Ne yapalım peki? Bize çektirdiklerinin yanına mı bırakalım?
Bırakalım. Binlerce kişiyi mağdur etmektense bırakalım.
Tamam, peki. Bu parayı ben götürmüyorum diyelim. Ya bu parayı Oltan başkasıyla göndermeyecek mi? İbo götürür, Abdüş götürür. Ya adam avukatı bağlamış. Bu para o avukata illaki gidecek zaten.
Kimle giderse gitsin Ozan, biz karışmayacağız. Bu kadar.
Ya anne, anneciğim.
Hayır dedim yahu.
İyi akşamlar.
Behram hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ozan hadi. Hadi oğlum alın sahibine götürün şu çantayı. Tolgacığım.
Anne, anne.
Lütfen, lütfen.
Peki. Peki ama.
Ümit, sen de içeride yemek pişiyor, ona bir bak.
Ne yemeği ya?
Yemek var içeride Ümit'ciğim, bakar mısın ablacığım?
Ee, Güzide teyze ben ters bir zamanda geldiysem onu sonra da...
Yok yok hayır. Geç otur, seninle de konuşmak istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Yalnız baştan söyleyeyim, bu konu öyle kiraysa falan ben Nazan Hanım.
Yok yok kira değil, kira değil. Hayır. Ee, kızımla olan ilişkinizi konuşmak istiyorum.
Olur, konuşalım. Buyurun. Buyurun lütfen.
Ee, sana daha önce de söylemiştim aslında. Annenle çok eskiden bir tanışıklığım var. Ee, Nazan'la o zamanlar biz hukukta okuyoruz. Ee, Nazo bir gün teyzem geldi dedi. En sevdiği teyzesi. <laughs> Ee, ben de çok sevdim, çok hala çok sever sayarım duygu olarak.
Tamam.
Ee, tabii onun yetiştirdiği evlat mutlaka ailesine çok düşkündür. Mutlaka çok iyi biridir. Yani öylesindir mutlaka. Ama değerlerimiz farklı.
Değerlerimiz farklı. Ne, nasıl farklı?
Ee, yani şöyle anlatayım sana. E, ben mesleğim icabı da aslında ama insan olarak da şiddete karşıyım. <laughs> Ama sen her işini şiddetle görüyorsun. Bilmiyorum tabii <laughs> annen buna ne diyor <laughs> bilemiyorum ama benim kızım olamaz. Yani olamazsınız. Gerçi gençsiniz daha, önünüzde uzun zaman var, mutlaka birilerine rastlayacaksınız.
Ben e, anlayamadım. Yani bizim siz ayrılmamızı mı?
Evet. Evet yani kısacası <laughs> öyle, evet.
Güzide teyze, ben kızınızı seviyorum yalnız. Oylumu seviyorum yani. Ve kızınızla öylesine bir zaman geçirmiyorum. Benim niyetim ciddi yani, bunu biz... E,
Affedersin, e, lafını kestim ama birbirinize uygun değilsiniz.
Anne ne diyorsun sen?
Tabii şimdi aşk tatlı geliyordur e, size. Her şeyi tatlılıkla çözeceğinizi düşünüyorsunuzdur mutlaka. Ama hayat değişecek. Yani birbirinize ait olmadığınızı, uygun olmadığınızı göreceksiniz. Hem Oylum'un hayatla ilgili planları var, o üniversite okuyacak.
Benim adıma karar verme anne lütfen.
okusun üniversite yani, onun okumasına engel olan biri var mı? Var mı? O, o öyle biri varsa o ben değilim. Yani varsa şey yapalım, konuşalım. Ben iftihar ederim ya. Ben mutlu olurum benim sevgilim üniversite okuyor diye. Ben bununla gurur duyuyorum yani.
Hmm.
Hı hı. Ayrıca Oylum'un şu saatten sonra benden ayrılma gibi bir lüksü de yok yani.
Ben, ben Oylum'u seviyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Hı hı.
Ben de Behram'ı seviyorum. Çok seviyorum hem de.
Oğlum benim onayım yok. Yani eğer benim onayımı almak istiyorsan...
İstemiyorum. Onay almak falan istemiyorum. Ben gayet mutluyum. Beni niye böyle utandırıyorsun anlamıyorum yani şu an. Evet tartışıyoruz, kavga ediyoruz bazen ama yani her çift, her ilişkide olan şeyler bunlar.
Güzide, sisteme baktın mı?
Yok, bugün bakamadım.
Sezai tutuklanmış.
Sezai mi tutuklanmış?
Bu gece tarihe geçer yalnız, onu söyleyeyim. Beş dakikada üç bomba.
Üç ne?
Birincisi şey işte para. Şeyde vardı. Öyle masada para vardı. Bayağı böyle yüklü bir meblağydı şeydi. Görmedin mi onu?
Dikkat etmemişim.
Kimin o para? Ozan'ın falan mı acaba? Ya da şeyin de bilgisi olabilir. Tolga'nın falan. Bir şey bilmiyor musun sen? Doğru söyle.
Bilmiyorum.
E ikincisi Sezai abi işte adam içerideymiş hiç. Haberimiz yok hiçbir şeyden. Üçüncü ve sonuncu bomba da anne. Ne posta koydu bana ama. Ha? De böyle gözlerini kısa kısa tehditkar konuşuyor ya. Bayılıyorum. Ben hastasıyım annenin ha. Çok ciddi söylüyorum. Şu saatten sonra en büyük fanıyım ben annenin.
Söylemediğin için teşekkür ederim.
Sen ne zaman istersen o zaman söyleyeceğiz. İstemediğin hiçbir şey yapma. Da şey ya. Sabırsızlanıyorum. Ne, ne, ne zaman söyleyeceğiz yani?
Daha çok erken değil mi?
Erken Allah korusun ya. Başına bir şey gelir falan diye dedin, anladım.
Ama sen bebeğimize iyi bakacaksın. Değil mi? Keşke bir yol olsa da anlatabilsem ya.
Neyi?
Seni ne kadar çok sevdiğim.